Herkese selamlar. Seslerin İzinde YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Muhtemelen tabii biz bu videoları farklı günlerde koyacağız. Tekrardan dediğime bakmayın, aynı gün çekiyoruz ama. Şimdi arkadaşlar şu anda ne yapacağız biliyor musunuz? Yine Kadıköy'deyiz. Beşiktaş vapuruna bineceğiz. Ama Beşiktaş'ta inmeyeceğiz ve geri döneceğiz. Çünkü e, yani birazcık daha saat ilerledi. Artık eve dönmek istiyoruz. Yorucu bir gün oldu. Son bir e, vapurda da hani çekim yapmak istedik. Hem de İstanbul'a gelmişken böyle vapura binmeden olmaz diye düşündük. Şimdi önce bir martı ya da neyse önce bir yürümeye başlayalım.
Arkadaşlar merhabalar.
<laughs>
<laughs>
Recep'i konuşturmadım bir türlü yine.
Neyse ki süre sınırımız var.
Kusura bakmayın.
Aşkım inşallah mikrofon şu anda kaydediyordur.
İnşallah.
Çünkü arkadaşlar kaydedebilmemize dair biraz görsel olduğu için ezbere yapıyoruz.
Bir de
Ne oldu?
<laughs> bastona bir şey takıldı. İnsan olduğunu tahmin <laughs> ediyorum ama.
Şimdi direkt şeye mi gidiyoruz? Vapura?
Ee, şimdi bence önce bir simit alalım.
Simidi nereden alacağız?
Simitçi bulalım. Bilmiyorum, buralarda her yer simitçi dolu. Arkadaşlar da görüyorlardır muhtemelen.
Şey bakar mısınız? Simitçi var mı burada? Simitçi var mı? Simitçi.
Buralarda.
Geride var.
İleride var mı? Tamam, iler, iler, aynen ileridekine gidelim.
Simitçi mi? Evet. Çok teşekkür ederiz.
Pardon. Şimdi bir yükselti var burada. Sola dönelim. Sola, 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 sola.
Sonra.
Şimdi kaldırım var.
Parça parça.
Tamam, burada simitçi var.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Buyur abi.
Bir, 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 bir tane simit.
Bir tane simit alacağız.
Bir, bir, bir tane.
Kaç tane abi?
Bir. Şu beş lira mı ya?
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Abi bu yeter, beş lira yeter, tamam.
Dur, dur, dur vereyim ya.
Yok abi.
Yok, ne kadarsa
Tamam vallahi.
Yok yok.
öyle olsun, öyle
Yok beş yeter ablam.
Yok yok.
öyle şey olur mu ya?
Yok şu kaç para?
O on lira o zaman şunu al abi.
Tamam sen onu al. Kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ olun. Nereye gideceksin, hangi tarafa?
Beşiktaş vapuruna gideceğiz.
Düşün abi.
Beşiktaş Turyol, e, yani metronun karşısındaki Beşiktaş iskelesini arıyoruz.
Sen gir ablanın koluna abinin. Şöyle gel şimdi abi.
Heh. Gel aşkım gel.
Ha.
Bekle şurada değil, gel gel.
Dur ben senin koluna gireyim.
Gel abi. Şimdi abi böyle dön.
Evet.
Ee, on adım ileride vapur var.
Düz mü gidiyoruz?
Heh.
yüz adım ileride tur yol var.
Tamam teşekkür ettik.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Evet gayet güzel bir tarif.
Tarif gerçekten. Evet.
Hangisine bineceğiz peki?
Bence Turyol'a binelim çünkü bu tespitim doğru mu, uyduruyor muyum bilmiyorum.
Pardon.
Kendi deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum da. E, Turyol'un şeyleri daha küçük oluyor.
Heh.
Hmm, vapurları.
Daha mı küçük? Evet.
Ve e, küçük vapurların, mesela büyük vapura bindiğimizde dışarıda oturmak için nerede durmalıyız, ne yapmalıyız onu ben tam bilmiyorum ama küçük vapurları az çok böyle öğrendim.
Hı.
O yüzden hani nerede durmak iyi olur falan daha iyi biliyorum. O yüzden küçük vapur tercih ediyorum. Turyol'unkinin de küçük vapur olma ihtimali daha yüksek diye düşündüm.
Hı.
Bazen diğerlerinde çok büyük vapurlar olunca böyle kaç katlı falan oluyor. Şey oluyor. Ee, öyle olunca dışarıda oturmak hem böyle çok kalabalık olduğu için zor oluyor. Hem de dış kısmını bulmak daha zor oluyor.
Şu sürekli geçilen yer olabilir mi?
Ne?
Geride kalmış olabilir mi?
Bence ama ileride de bir şey anons geliyor. O, o da olabilir.
Hı. Karaköy falan diyor.
Karaköy falan diyor. Neyse bir soralım olmazsa.
Beşiktaş'a mı gideceğiz? Peki Eminönü falan olmuyor mu?
Aslında Eminönü Karaköy'de binebiliriz aşkım. Nasıl olsa inmeyeceğiz.
Aynen.
<laughs> Aynen Karaköy'e bine. Ama o da Turyol mudur? Ama onun tur yolu var mıydı yok muydu bilmiyorum. Karışık o konular birazcık. Küçük vapur istiyorum ben ya.
Simidi niye aldık?
Ha, simiti niye aldık onu <laughs> söylemeyi unuttum. Arkadaşlar martı karşımıza çıkarsa martılara simit atarız diye attık. Ay aldık.
Ha. Karşımıza çıktığını anlayabilecek miyiz?
Karşımıza çıktığının sesini duyarsak anlarız.
Ya da biz atarız onlar gelir mi?
Belki de
Pardon.
bir gün de Boğaz turu yapalım aşkım. Şimdi.
Bu mu? Yok, Boğaz turuymuş bu. Aşkım bence çok gittik ya.
Ha, o Boğaz turu. Çok gitmedik bence de. Birilerine soralım dur.
Su, sucuya soralım mı?
Su içerler, su verelim, su.
Beşiktaş iskelesi nerede acaba?
Bir, bir, bir tane su alayım.
Abla da içsin.
İçiyor mu abla?
<laughs> Ben, ben istemiyorum ya.
İçiyor, içiyor.
İstemiyorum. Kaç para şu?
on lira baba.
Su kaç para?
Yedi buçuk, o da beş lira, iki tane veriyorum. on beş, bak göster. Kız gel buraya.
Tamam tamam sorun yok. Sen ver suları.
Aha baba bir. Aha iki.
Al aşkım.
Baba burası kaç lira?
Ha.
Kaç lira diyorum. on beş bak.
Ha, tamam sorun yok.
Tamam.
Şey nerede? Tur yolun e...
Yol burası Beşiktaş'a mı gideceksin?
Aynen.
Aynen Beşiktaş tur yolu arıyoruz.
Gel abi burada dur. Az, az daha ilerle kuyrukta dur, sen idare edersin. Evet, soğuk su.
Kuyruk mu?
Aynen.
Ne kuyruğu ya?
Herhalde sıram var.
Eminönü ve Karaköy seferimiz yapılacaktır. Eminönü ve Karaköy.
Aynen bak.
Beşiktaş vapuruna bineceğiz de doğru yerde miyiz?
beş dakika şu binadan var. Eğer istersen oradan da bilebilirsin yani. Eğer beklemek istemezsen.
Burası ne?
Bu ne?
Buradan yirmi dakika sonra var. Hangisi istersen?
Bu neyin sırası?
Bu Eminönü Karaköy sırası.
Ha, Beşiktaş nerede?
Beşiktaş diye bu tarafta biraz daha bu tarafa bekliyoruz.
E, tur yolunkini arıyoruz ama.
beş dakikası var.
Tamam beş dakikaya bine, olanı da bineriz.
Eminönü Karaköy burada.
Ya Eminönü'ne binmeyelim aşkım.
Niye?
Bilmiyorum ya, belki büyük vapur gelir.
beş dakika ileriden var demek istiyorum. Daha önce var.
Su, soğuk su. Evet, soğuk su.
Nereye gidiyorsunuz?
Ee, ya Beşiktaş vapurunu arıyoruz. Bu Eminönü Karaköy'müş.
Yok, Beşiktaş burası saat kaç? on yirmi dakikası var.
yirmi dakikaymış aşkım.
Derseniz ileride de var ha.
Nerede var?
Aa, ileride hemen.
Ha o ama buradaki tur yol değil mi? Bu tur yol.
Evet, burası tur yol yirmi dakikası var.
Tamam. Bunu bekleyelim ya. Tamam.
Bekleyecek miyiz?
Ee, efendim?
Bekleyecek miyiz?
Bekleyelim de sen bence şimdilik durdur.
on beş yirmi dakika.
Aynen on beş yirmi dakika biz bekleriz. Yani beklemeyelim dersen beklemeyelim.
Yani beklemesek daha iyi olurdu ama kapatıyorum şimdilik.
Ne?
O zaman şimdilik durduruyorum.
Arkadaşlar su içen, su içen, su
Tamam.
Bak.
içen, su var, su.
Sana da suyu zorla verdi arkadaş.
Aynen. Ya istersen beklemeyelim diyorsan beklemeyelim. Belki diğeri de küçük vapurdur, bilmiyorum.
Yani küçük vapurun da dışarısı var mı?
Ya işte ha, büyük vapurun mu?
Ha.
Var, bulabilirsek var ama bulabilir miyiz bilmiyorum.
Yani yirmi dakika git gel falan bayağı geç kalır mıyız acaba? Onun için dedim.
Neyse ya tamam gel öbürünü bulalım. Öbürüne, öbürüne bir gidelim.
Dur o zaman ben şu şunları bir tutar mısın? Bir suyumu şeye koyayım.
Tutayım. Hatta ben de kendi suyumu bu poşete koyayım da. Küçük çanta aldım bugün.
Su bile.
Aslında abinin bana zorla su vermesi bir bana bir mesaj olabilir.
Heh. Heh.
Yani abinin verdiği bir mesaj değil de.
Yani sabahtan beri su içmedin değil mi?
Evet. Ben hiç su tüketmiyorum arkadaşlar.
Evet. Ama arkadaşlar ben de su, su tüketiyorum. İlginç bir durum var.
Evde bir tartımız var.
Tartı var. Tartıda işte vücut e, su oranı, yağ oranı, kas oranını söylüyor.
Su oranı, yağ oranı.
Benim su oranım çok düşük, Ayşe'ninki çok yüksek. Yani çok yüksek derken gayet yeterli yani.
Gayet yeterli. İlginç bir durum.
Bu mu?
Bu durum beni şaşırtıyor. Şimdi solumuzda deniz var. Nereden anladık? Çünkü vapurdan, vapurlardan sesler geliyor. Havasından da anlıyoruz bence az çok, değil mi aşkım?
Aynen anlıyoruz.
Sen arada böyle kafanı sola çevir.
Hı, şu anda sen görünüyorsun.
Gören insanlar da görsün yani.
Acaba ne gözüküyor?
<laughs> Ne gözüküyor? İlk defa şey yorumu gelmiş, fark ettin mi?
Heh.
Türkçeyi güzel kullanalım diye.
Ha evet arkadaşlar.
<laughs>
Bir yemek yapma videosunda bahsolmuştu. Ayşe işte benim görüküyor falan kullanma bazı kişiler anlamıyor demişti.
Bazı Evet, Recep'in kullandığı çeşitli kelimeleri.
O günden bugüne hep yorumlarda işte doğallık, doğallık, doğallık diye sağ olun bana çok destek verdiniz.
Doğal konuşun diye yorumlar geliyordu. <laughs>
Hepinize minnettarım.
Ama arkadaşlarım bana destek verdiği konular da oldu yani ben, ben de o yüzden.
Ama Ayşe de artık yeni bir girişimde bulunarak arkadaşına mı yaptırdı artık yorumu?
Yo, gerçekten arkadaşıma yaptırmadım.
<laughs> Ha.
Arkadaşım yaptı zaten bir tane de onun dışında geldi bu yorum.
Ha. Dedin ki, dedik arkadaş İstanbul Türkçesi iyidir.
Burası mı acaba? Direkt burada durduk ama biz otomatik olarak.
Soralım. Şey bakar mısınız?
Beşiktaş vapuru burası mı?
Evet.
Evet.
Sıra kaç dakika sonra kalkacak?
Birkaç dakika sonra kalkacak ama sıra var bayağı içeride.
Hadi ya.
Ha.
Dışarıda yer bulamayabiliriz.
Öyle sıkışacağız artık. Ve bu vapurlar oradan beklemeden dönüyorlar mı geri?
Ne?
Oradan beklemeden karşıya. Mesela indirdiler ya.
He, yolcular biniyor dönüyor.
Geri yolcular alıp. Hmm.
Arkadaşlar bu martılara ne zaman böyle işte ekmek, simit bir şey alsam o zaman martı gelmiyor hiçbir şekilde. Ama ne zaman yanımda simit, ekmek hiçbir şey olmazsa o zaman geliyorlar. Bu da böyle dramatik bir konu. Ben kartımı çıkartayım bu sırada.
Çıkart.
Evet, aşkım bir Antalya hatta Alanyalı olarak İstanbul'u seviyor musun?
Heh. Heh. Açıl açılmaya başlamış olabilir mi?
Sevdin mi?
Ya İstanbul şöyle.
İlk defa mı geliyorsun? Önce onu söyle.
İstanbul'a çok geldim canım. Yani niye bir daha geçen gün vapurda video koyduk aşkım.
Ay doğru, pardon.
<laughs>
<laughs> Şimdi doğru. Evet. Çok geldin.
Ya bize diyor sandım. Çok geldim. İstanbul gezmek için güzel.
Yaşamak için
Yaşamak için bilmiyorum. Biraz şey geliyor.
sana gürültülü geliyordur.
Aynen.
Ben burada yaşadığım için ben alıştım arkadaşlar.
Şey almaya başlamış olabilirler mi?
Beni zorlamıyor. Bir insanlar azaldı değil mi, insan sesleri?
Şey almaya başladılar mı? Bak aşkım turnike sesi de duymaya başladık. Biraz gidelim mi?
Gidelim olmazsa aynen. Evet, galiba yine insanlar var.
Şöyle dönelim. Sormaya gerek var mı sence? İlerleniyor mu?
Yani galiba sıra var hala gibi geldi bana. Baksana önümüzde sınırsızca insan var.
Evet insan var da ilerliyor mu?
Baksana dedim yani duy. <laughs> Şimdi bu kelimelere bazen insanlar takılabiliyor. Bir daha sorayım mı sence?
Biraz ileri gidelim mi?
İnsanlar var ama sesleri geliyor.
Var değil mi?
Bir sürü insan var. Evet, İstanbul'u yaşamak için zor diyorsun.
İstanbul zor, evet. Aşkım sanki yanımızdan birileri de geçti gibi sanki ama bir bastonu şöyle öne doğru gideyim mi?
Bence yaşamak için de güzel.
Pardon, ama aşkım biz herhalde sırayı mı şey yaptık?
Ee, ben anlamadım ya.
Bayağı kişi gitti. Şey sıra ilerliyor mu? Yok sorun değil, bekleriz.
Sadece insanlar geçti mi diye.
Burada başka vapur için sıraya girmiş olamayız değil mi?
Bu Beşiktaş sırası mı?
Aynen Beşiktaş.
Ha.
Şu çok dolu şu an.
Ha. Allah Allah. Ben bu kadar kez böyle kalabalığa denk geldim.
Yok, bu on beşe geçe kalkmayacak.
Belki de buna binemeyiz.
Niye?
Ne bileyim.
Saat kaç?
Kaçmış?
on sekiz yirmi on beş ise geçmiş. Allah Allah.
Ama
Belki hani öteki dağılmaya başlamamış olabilir.
bakalım bir iki üç dakika sonra anlarız. Ha, olmazsa diğerine geri döneriz. Bakalım şimdi biraz da böyle sessiz konuşayım bu kalabalıkta ne kadar duyuluyor.
Mikrofon işe yarıyor mu?
Aynen. Deneme bir iki.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
Çok sağ olun.
Şimdi aşkım
En sağa gelebilirsin aşkım.
en sağ mı?
Aha.
Neden ki?
Bilmiyorum arkadaş.
Gel gel gel. Böyle gel. Bayan sen de gel. Pardon.
Pardon.
Evet.
Geç aşkım.
Ha.
Bastı mı?
Basa, basabildim mi onu da anlamadım.
Ha?
Bilmiyorum bizi niye oradan geçirdiler anlamadım da neyse.
Herhalde ö- ö- önce öncelik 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 gösterdiler herhalde.
Basabildim mi onu da anlamadım aşkım. Ba- basmaya çalıştım yani. Bastıysa bastım. Öncelik gösterdiler de. Ee, İstanbul'la Ankara'nın bir farkından bahsedeceğim vapura binince bana hatırla.
Ee, evet.
Evet arkadaşlar rüzgarda bakalım sesimiz nasıl çıkıyor. Şu an ciddi anlamda bir rüzgar esti.
Soralım mı, insanlar mı takip edeceğiz?
Ay sorsak mı bu?
Sen...
Mesela bence şu an Ankara'da olsaydık insanlar direkt kendileri yardım edeyim mi derdi.
Hı. Evet, Antalya'da daha çok değil mi o?
Evet, İstanbul'da biraz yani sesimizi duyurmak bile daha zor bence.
Şimdi insanlar ilerliyor mu peki? Fark edebiliyor musun?
İnsanların gittiği tarafa doğru gitmeye çalışıyorum. Yüzde bir görmemle arkadaşlar bakalım. Ne kadar?
Soralım mı?
Ne diyeyim? Sen sor.
Vapura.
Şu an bir yere bastık ama. Düz mü? Tamam. Böyle mi?
Çok sağ olun. Evet, şu anda vapurdan.
beş dakika geç kaldım. Evet, devam edelim. Sağ sol devam edelim.
Ee,
Yardımcı olalım mı?
Çok teşekkür ederiz.
olur.
Salona mı gireceksiniz?
Ya e, dışarıda bir yer varsa yani ayakta durmak bile olur.
Ee, şey, balkon veya dışarısı var mı?
Vallahi dışarıda pek yer yok.
A-
Dışarısı dolu.
Ya
ayakta durmaya da razıyız.
Tamam, buradan böyle salona girip koltukta oturabilirsiniz.
e, yok dışarıda duralım ya.
Çok çok sağ olun.
Dışarıda yer yok ama. Ya ayakta durmak için demiyor.
Hiç yok mu?
Hadi ya.
Ha.
Bunun üst katı var mı?
Efendim? Üst kat var mı?
Üst katı var mı bu vapurun? Hadi ya. O zaman vapura binmemizi bir... <laughs> Tamam. Çok sağ olun.
Neyse tamam. İşte diğerine binsek.
Böyle mi? Aşkım geliyor musun? Aşkım.
Geliyorum.
Çok sağ olun. Bura ne?
Burası tamam, durmak istediğimiz noktaya varabildik. Ama birileri yer verdi sağ olsunlar da.
Ama şöyle ben şeyi anlayamadım. Şu kenarda mı neyi anlayamadım.
Neyi? Dur bir dakika, ben oraya daha dokunamadım. Şu... Ay bu çantanın da fermuarında <laughs> sorun var bugün. Ve takıldım şu an. Heh. Neyse.
Bura acaba şey mi? Kapı mı?
Ney mi? Kapı mı?
Yani ne bileyim şurasına baksana, anlayamadım.
Bakayım. Ayağımızı bastığımız yer de bir tuhaf da.
İşte ben de anlayamadım.
Bu sağ taraf kapalı.
Peki şurası ne?
Burası korkuluk ya.
Hayır hiç böyle bir şey denk gelmedi de. Cici...
Ya bura tam giriş yeri işte sol taraf.
Oraya varınca bu...
Ek olarak koymuşlar.
Ha burası açılmıyor değil mi?
Yok yok açın.
Tamam.
Tamam. Yani bu...
Anladım. Sağ olun.
Tamam. Tamam. Neyse bu iyi oldu.
Hareket ettik mi aşkım?
Sanki ettik değil mi?
Hareket ettik ya.
Bence de.
Peki şu şey var mı?
Dışında derken?
Ya ilerisinde.
Ha, hayır ya, direkt deniz.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birazcık böyle sohbet edelim.
Şöyle.
Ben e, Kocaeli'de doğdum.
Şöyle Ayşe'ye de bakıyoruz. Efendim?
Şimdi kendimden biraz bahsedeceğim bu videoda. Sohbet konusu olsun. İstanbul'la olan bağlarımdan bahsedeyim. Tamam mı? Hayır ya, başka bir şeyden daha bahsedecektik. Neydi?
Onu bilemedim. Ha İstanbul'un yardım konusu falan mı?
Unut. Ha aynen, sonra kendimden bahsedeyim.
Sen kendini sonra bir masa başında da bahsedebilirsin. Yani daha sessiz bir yerde.
Ya ama İstanbul'la olan bağlantımdan bahsedeceğim. Öyle hayatımı anlatmayacağım ki.
İsta- İstanbul'la yine bağlantım var.
Neyse. İşte onu, onu anlatacaktım.
Tamam. Evet ben de.
Ama sonra ben onu anlatınca başka şey...
Şu anda ben de merak ediyorum. Eğer mikrofon işe yarayacaksa şimdi çok işe yarayacak.
<laughs> Vallahi evet, şu an birbirimizi duyamıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bakıyoruz.
Ee, arkadaşlar ben doksan sekiz Kocaeli doğumluyum. De, Gölcük'te...
Bu arada ben sağa sola dönüyorum aşkım, sen anlat.
Dön, aşkım zaten çok fazla dönme bence.
Hı.
Böyle karşıya doğru dursam bile yeter. Ee, işte Kocaeli doğumluyum ben. doksan dokuz yılında o Gölcük depremini yaşamış benim ailem. Sonra İstanbul'a gelmişiz.
Yani sen bebekken Gölcük depremine mi yakalanmışlar?
Evet. Ama e, ben hatırlamıyorum. Bir yaşındaydım.
Bu arada arkadaşlar Kahramanmaraşlı merkezde Gerçekten içimiz yandı. Tüm Türkiye'ye bir kez daha geçmiş olsun.
Evet. Çok yani büyük bir felaketti.
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanların da yardımcısı olsun gerçekten.
Allah herkesin, yani ölenlerin mekanı cennet etsin, kalanlara da yardım etsin diyoruz.
Gerçekten çok kötü bir altı ay geçirdik değil mi?
Ya, yani evet, evet bayağı oldu.
altı ay oldu yani.
Yani altı ay oldu.
Evet aşkım.
Yani evet işte o yüzden yani benim ailem de zamanında o depremi yaşamış. Ee, ama hani çok şükür vefat eden biri olmamış bizde. Sonra İstanbul'a gelmişler. Gerçi depremden sonra İstanbul'a gelmek de çok doğru bir tercih olmamış bence ama e, böyle bir tercih yapmışlar. İşte sonra ben üniversiteye kadar İstanbul'da kaldım. O yüzden yani iki bin on altıda Ankara Hukuk Fakültesi'ne başladım. O süreç yani on yedi yıl falan İstanbul'da geçti. Zaten mezun olduktan sonra iki üç yıl yine İstanbul'a döndüm. Dolayısıyla e, yani burası benim memleketim sayılır. Biz aslen Karslıyız gerçi Kars da memleketim ama insan böyle hani büyüdüğü yer biraz o da memleketi oluyor bence bir yerden sonra.
Gittin mi hiç Kars'a?
Kars'a iki bin yılında gitmişiz. Ben o zaman iki yaşındaydım. E, hayatıma dair hatırladığım ilk şeyler, anılar Kars'tan. Bu çok ilginç bir şey. Yani iki yaşında çoğu insan hatırlamaz ne olduğunu da. Ya ben de çok net hatırlamıyorum böyle rüya gibi. Ama e, kuzular, koyunlar falan vardı. Onları hatırlıyorum ve hatırladığım şeyler doğru yani. Annem çünkü şey diyor, sen bayağı kuzularla oynuyordun falan diyor.
Hadi ya.
E, evet benim babam mesela bir buçuk yaşındaki olayı hatırlıyor çok tuhaf bir şekilde.
Babam mı hatırlıyor?
Evet babam hatırlıyor.
Evet.
E, on yedi yılımı İstanbul'da geçirdim. İstanbul gerçekten güzel bir şehir. Denizinin olması müthiş bir avantaj bence.
Aşkım şöyle mi? Sen benim geçtik olduğum tarafa sen bu tarafa geçsene.
Olur.
Rüzgarı arkamıza alalım. Mikrofona çok güvenmeyelim.
Belli olmaz değil mi?
Aynen.
Ama, ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Pardon. Ha.
Mikrofon eğer şu an çalışmıyorsa e,
Ha. Boşuna konuşuyoruz.
aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Yani işte arkadaşlar İstanbul böyle bence şey, insanlar biraz daha hayat koşturması içerisindeler ve onun verdiği bir şey var. Yani herkes kendi koşturmasında kaybolmuş durumda.
E, peki şöyle diyeyim.
E, o yüzden de böyle çevrelerini daha az görüyorlar. Ha söyle.
Şimdi arkadaşlar bir tane soru sormuştuk. İşte yürüyen merdivene binerken birini gördünüz, görme engelliyi, ne yaparsınız diye.
Aa, martı sesi geldi.
Efendim?
Martı sesi geldi. Sen devam et.
Ee, ne yaparsınız diye bir soru sormuştuk. beş seçenekli bir anketti. Şimdi bunu ayrı bir videomuzda değerlendireceğiz. Buradan Ayşe'ye şeyi açacağım. İstanbul'da biz talep ediyoruz.
Acaba?
Hani işte şurası soruyoruz, soruyoruz. Ankara'da daha çok insanlar hani soruyor. Ya işte istiyor musunuz? Binmek istiyor musunuz? İnmek istiyor musunuz? Falan diye. Sence hangisi aşkım?
Aşkım ben şu an martılara odaklandım ama
Evet, Ay- Ayşe şu anda diyor ki seni dinlemedim ben.
ya aşkım onu bence ayrı bir video yapmalıyız, böyle kısa bir video.
Aynen.
Ama e,
O zaman şimdilik siz gö- gözlemlediniz arkadaşlar. Ankara videolarımızı da gördünüz.
aynen hani ne yapılması gerekir?
İstanbul videolarımızı da gördünüz. Sizin fikrini, sizin fikriniz ne?
Yürüyen merdiven, ya martı var mı yok mu anlamadım.
Bunu lütfen videolara yazın. Yorumlar bölümüne. Ya yorumlar bölümü gerçekten bizim için de çok e, zihin açıcı oluyor.
Ufuk açıcı oluyor.
İnsanların nasıl tepki verdiğini, işte çevrede ne olup çok iyi öğreniyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Farklı görme engelli arkadaşlarımız da hani bize durum iletiyor. Biz diyorlar e, o yorumları o, okumak çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Çünkü gördüklerinizi anlatınca bizim için de güzel bir betimleme fırsatı olmuş oluyor.
Aynen. Yani sadece bizim için değil aslında izleyen diğer görme engelliler için de güzel bir betimleme olmuş oluyor.
Evet. Peki aşkım böyle çok uzun sürer. Kapatayım mı, ne yapalım?
Şimdi bir dakika ama konuşacağımız konular bitmedi aşkım.
Aşkım konu bitmez.
Ama e, şimdi İstanbul Ankara'yı mı kıyaslayacaktık? Bir
Ya arkadaşlar diyorsunuz ki uzun video çekin. Çekiyoruz ama bu sefer de ortalaması gerçekten çok düşük kalıyor.
İzlenme ortalaması düşük oluyor arkadaşlar.
Yani mesela kırk dakikalık videonun ortalaması altı yedi dakikaydı. Ee, biz de dedik ki en mantıklısı ölçtük biçtik. Uzun videodan kastımız galiba yirmi ile otuz dakika arasında artık.
yirmi yirmi beş dakika.
Konunun şeyine göre o uygun olacak gibi. Çünkü
Yani tabii videodan videoya değişir bu ama genellikle evet, bu şekilde çekmeye çalışacağız.
tabii ki.
Huu, nasıl bir rüzgar.
Yani çünkü kanalımızı açtığımızdan bu yana iyi rüzgar esti. Aşkım ne kadar mikrofon olsa da bence bu sesi almıyordur herhalde.
Aşkım alır ya.
Alır mı?
O kadar yani.
Para verdik yana.
<laughs> Yani almıyorsa şu an çok üzüleceğim.
<laughs> O kadar battık diyor. <laughs>
Arkadaşlar Ankara'da şey var, bahsedeceğim şey şuydu. Ee, gö- biz görme engelliler bir tek kartlarını en soldaki yerden basabiliyorlar, engelli yerinden. Ama e, şeyde İstanbul'da her yerden basabiliyorsunuz ve bence bu daha iyi oluyor. E, çünkü her zaman en sola gitmek yani bilmiyorum ne neden öyle bir gereklilik hissetmişler bilmiyorum. Bütün turnikelerden geçebilmeliyiz bence. Ama Ankara'da kart basmıyor her turnikeye, burada basıyor.
Ha. Evet, bu önemli bir ayrımmış.
E, buradan Ankara Belediyesi'ne <laughs> sesleniyorum falan diyormuş. Öyle bir video var diyor ya.
Ne diye, ne diyordu?
İşte şey Sayın Belediye Başkanım size sesleniyorum falan. Böyle sahip çıkalım dedeye diye bir video vardı ya.
Kim diye biri?
Sahip çıkalım dedeye diye bir video vardı ya.
Yok, bilmiyorum.
Biliyor musun yıllar önce ya?
Yok, hatırlayamadım.
Neyse, bu videoyu izleyen arkadaşlar kesin hatırlarlar.
Aşkım bu çok çok uzun olacak.
Tamam. O zaman İstanbul-Ankara arasında böyle hani insanlar daha çok kendi koşturmalarına dalmış oluyorlar. Onu söyleyecektik. Başka da bir konu yoktu sanırım.
Arkadaşlar bu zaten ortalaması videonun uzun, uzun sürerse ee, şey yaparız. Derseniz ki biz çok sevdik bir daha çekin derseniz geliriz. Bir hafta sonra yine gelir çekeriz. Çünkü Ayşe'nin annesi babası da burada.
Gerçekten gelip çekeceğim mi?
Yani Ayşe de bundan çok mutlu olur.
Bak, bak bunu kayda alıyoruz şu an.
<laughs>
Herkes duyuyor seni.
Ya aşkım eğer ortalaması dakikası çok yüksek olursa niye izlemeyeyim?
<laughs>
Gelmeyeyim.
Arkadaşlar ya ben İstanbul'a gelmeyi, gezmeyi aşırı seviyorum. Ne olur talep edin. İstemiyorsan.
Yok talep değil. Ortalama şeyi.
He, ortalaması yüksek olursa.
Zaten zaten bir, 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 bir şeyimiz izleyicilerimiz sağ olsunlar.
Ay rüzgardan.
Gerçekten sonuna kadar izleyicilerimiz çok.
Evet ama
Ama genel ortalamaya vurunca diyorum ya düşük oluyor.
düşük olabiliyor.
Yorum değil şey icraat.
Aynen. <laughs> Evet, o zaman Recep de buradan vaatte bulundu.
Evet.
Arkadaşlar benim için o videoyu kapatmayın ortasında lütfen. O zaman tamam, zaten anlatacağımız biraz şey oldu ya.
Ne oldu?
Şu an arkadaşlar biz Recep'le ikimiz birbirimize çok iyi duyamıyoruz. Mesela o A konusundan bahsederken ben B konusundan bahsetmiş olabilirim. Ee, yarım kalan konular varsa yorumlara yazın. Onları tekrar video çekeriz. Kapanışı yapayım mı?
Bir de şey ee, ya dış, dış, dışarıda olunca şey yapamıyoruz.
Gerçi inerken yine çekeriz, tamam.
Çok derinlere inemiyoruz.
Evet, derinlere inemiyoruz. Bir de şş, arkadaşlar benim şalım falan mahvoldu.
Şu anda da iyi rüzgar esiyor. Evet.
Yani of.
Kapa kapatalım aşkım.
Şimdilik kapatalım da inerken tekrar açarız. O yüzden kapanış yapmıyorum.
Ha tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş vapuruna bindik.
Beşiktaş'a yaklaşınca da bir açarız olmazsa.
Ya, ya yaklaşınca falan bilmiyorum da.
Ya oraları görsünler aşkım. Şimdi İstanbul manzarası olan bir yer insanlar.
Aşkım ona, ona bakarsan sürekli açık kalmamız lazım. Onun için de bir dahaki sefer artık.
Ya tamam da Beşiktaş'a yaklaşınca görsün insanlar.
Kapatayım şimdilik.
Yok yok. Beşiktaş'ta açarız. Neyse.
Tamam arkadaşlar şimdilik kapatıyoruz.
Neyse biz onu kendi aramızda anlaşırız hadi.
Bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Şu çantayı vereyim. Arkadaşlar
Niye Ayşe şu anda Beşiktaş iskelesindeyiz?
<laughs> çünkü vapur geri dönmüyormuş.
Arkadaşlar vapur geri dönecek sandıydık. Dönmüyormuş.
Genelde hep dönerdi ama.
Başka bir vapur geri dönecekmiş. O da yirmi dakika sonraymış.
Şey, evet biz de şimdi bir tur yola bakalım dedik.